Merhabalar. Salı günleri yayınladığımız 9. sınıf ve temel yeterlilik testi konularından bir soru bir çözüm video serimizin 27. videosuna hoş geldiniz. İdeal pistonlu şekildeki kapta buharıyla dengede bir miktar saf su bulunmaktadır. Sabit sıcaklıkta piston 2V noktasından V noktasına bastırılarak sabitleniyor. Buna göre son durum ile ilgili 1. Suyun denge buhar basıncı değişmez. 2. Sıvı su molekülleri sayısı artar. 3. Birim hacimdeki gaz fazındaki su molekülleri sayısı azalır. Yargılarından hangileri doğrudur? Buharıyla dengede bir miktar saf su bulunmaktadır. Dengede saf su varsa eğer ki H2O sıvı ve H2O gaz dengesi var demektir. Piston 2V noktasından V noktasına bastırılıyorsa, yani 2V'den V'ye bastırılıyorsa hacim azalır. Hacim azalırsa suyun kısmi buhar basıncı artar. Burada suyun kısmi buhar basıncı artar. Etki suyun kısmi buhar basıncını artırmaksa tepki azaltmak. Azaltmak için denge girenlere kayar. Dengenin girenlere kayması demek H2O gaz moleküllerinin sayısının azalması demek ve H2O sıvı molekülleri sayısının ise artması demek. Buna göre 1. Suyun denge buhar basıncı değişmez. Sıcaklık sabit olduğu için denge buhar basıncı değişmez. 1 doğrudur. Sıvı molekülleri sayısı artar dediğimiz için 2 doğrudur. Birim hacimdeki gaz fazındaki su molekülleri sayısı azalır. Totaldeki gaz molekülleri sayısı azalır. Ancak suyun buhar basıncı, denge buhar basıncı değişmediği için birim hacimdeki gaz fazındaki molekül sayısı değişmez. Dolayısıyla bu yanlıştır. Soru bize hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap 1 ve 2 C'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.